Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte amcamla bilgi yarışması yapıyoruz. Ama bu cezalı. Cezası da yanan suyu yutar yani. Hadi o zaman başlayalım.
Rüzgarla bil bakalım.
Guess what with Rüzgar.
Evet, şimdi sorulara başlıyoruz. İlk sorum geliyor. Dünyanın en büyük Legosu kaç parçadan oluşmaktadır? Tın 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 tın. Evet, gösterin bakalım şimdi sonuçları.
12 milyon.
Kaç?
4543.
<laughs> Çok iyi tahmin.
Kaçmış?
2,5 milyon.
Ne?
Evet, ilk kazanan amcan.
Hayır Rüzgar.
Ama sakin.
Daha yakın. 12 milyon dedim.
Aa evet. Bir hata var. <laughs> Gerçekten kazanan Rüzgar.
Ne oldu? Ben miyim?
Evet. Saçma bir <laughs> yavaş şeyler. Evet Rüzgar. Evet, şimdi ikinci soruya geçiyoruz.
İkinci soru.
Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Bilinen kaç tane dinozor türü vardır toplamda?
Hadi lan hadi. Hıslandır. Kaç?
102.
1400.
Evet, çok enteresan. Matematiksel bir hesap yapmamız gerekecek. 700 adet cevabı
Rüzgar.
bence amcası.
Hayır Rüzgar.
Ya ben bir şey değil.
Vay, <laughs> yine Rüzgar.
Nasıl, ben mi atıyorum?
Evet, şimdi üçüncü sorumuz için hazırlanıyorsunuz. Hadi bakalım. Bir T-Rex'in boyu ortalama ne kadardır? Kaç metredir? Evet, cevapları alalım.
41.
13.
Ve bu sefer amcan nokta atışı yaptı.
Nasıl?
12.4.
12.4 mü? Ama baba bu imkansız ya. Bak.
T-Rex benden biraz uzun oğlum.
Şimdi görürsün imkansızı. <laughs>
T-Rex dediğin hayvan benden biraz uzun.
Bu tuzlu su muydu?
Hı hı.
<laughs> Bir dakika, gözüme girdi.
Evet.
<laughs>
Hadi.
Dördüncü sorumuz.
Sor.
Bir elma salyangozu ne kadar yaşar?
Tamam. Elmas salyangozu mu? Ne kadar ya?
Evet, bir elma salyangozu ne kadar yaşar?
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Evet, gösterin bakalım.
50 gün.
4 sene.
50 gün.
Evet, bir kez daha amcan kazandı. 3 yıl. Sorunun cevabı.
Ah.
Ayrıca Rüzgar, senin elma salyangozları 50 gündür mü yaşıyor? <laughs>
<laughs> Vallahi çok da gözüme kalma.
Evet, şimdi sırada bir başka sorumuz var. En çok aboneye sahip YouTube kanalının kaç tane abonesi vardır?
Yok artık.
Kaç milyon?
41 milyon.
Göster.
23 milyon.
Tıttım, tıttım, tıttım. Biriniz çok yaklaşmış. 209 milyon. Böylelikle amcam bir kez daha. <laughs>
<laughs> Dondum.
O zaman bir soru daha.
Şu an dondum.
Rüzgar'ın yine uzmanlık alanından bir soru geliyor.
Ne?
Biraz daha şanslı bu konuda. Bir Nigersaurus'un kaç dişi vardır?
Gigasaurus diye bir şey yok ki.
Var. Nigersaurus. Oğlum seni bilmenin gerekmedi. <laughs> 700 çeşitten bir tanesi demek ki.
O soru iptal. Başka soruya geçelim.
Dur dur, yok yok yok. Tam kafadan atacağız o zaman.
Evet, bir Nigersaurus'un kaç dişi var?
Kaç?
215.
1000.
Ve Rüzgar 500. <laughs> Kendi kendini ıslatan kazandığı halde. <laughs>
Hadi.
Şimdi güzel bir soru.
Ne?
Rüzgar, bunu bilmen lazım. Eyfel Kulesi'nin kaç basamağı var?
Nasıl yani? Onu anlamadım.
Merdivenlerinde kaç basamak var?
Ha.
Söyle.
1 milyon.
930.
Yani mecburen amcam. <laughs> 1 milyon olur mu oğlum ya?
Yani çok hızlı.
1665.
Ay kulağıma girdi amca, ne yaptın ya?
Dünyada kaç adet kuş türü vardır? Tür. Kaç adet kuş değil bak. Kuş türü vardır. Kaç?
12.000.
9014.
Ve kazanan neredeyse ikiniz de gerçi çok iyiydiniz ama Rüzgar.
Gel.
10.000 adet.
İster misin?
İsterim.
İyi o zaman. Nereye atsam biliyor musun? Kulağına. Kesin amcam yer. Aa, ot gelmiş.
Oo, bu süper bir soru.
Ne?
Özgürlük heykelini biliyorsunuz Amerika'daki.
Aha.
Onun ayak numarası. Acaba kaç numara ayak gibi giyiyordur?
Ne? Kopya çekiyor.
Yazdım ben onu.
Tamam.
Hadi bakalım söyleyin.
12.000.
1900.
Ve yine, ve yine, ve yine Rüzgar.
Benim.
879.
İçine girdi. <laughs>
Ve son soru. Final sorusu. Bakalım bunu kim bilecek? Hazır mısınız?
Hazırız.
Dünyanın en kısa insanı kaç santimetredir?
Aa! 62.
65.
62 santimetre.
Yeah!
<laughs>
Bu finali nasıl bitirmek istiyorum biliyor musun? <laughs> Bu finali nasıl bitirmek istiyorum biliyor musun?
Ve evet,
Biraz kalmış.
yarışmamıza bugün burada son veriyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, 6-4 ben yendim. Amcamı yendim bilgi yarışmasında. Katıldığınız için ve izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Bay bay.
Evet, şimdi ben soruları soruyorum.
Ana kağıtlarım bitti.
<laughs>
Yavrum kamerayı almadığım yerlere atıyorsun ama neden böyle olursun?
Tamam. Ben ıslandığım için kalemi açamıyorum. Kalemi açamıyorum ıslandığım için.
Hostes hanım.
Ver.
Hayır.
Tamam, elindekilerle yaz hadi.
Ha, tamam. Aa, dondum. <laughs>
Al.
Dondum, dondum, dondum. Buraya dondum yazıyor.
Şey okuyamadın değil mi?
Aa!
Dinozorun ismini.
Yo, okurum.
Görmedim onu.
Atladım onu.
Ha.
Tamam.
Hadi.
Hadi.
Bilmiyor mu?
Evet.
Devam.
Rüzgar, yazdığını gösterir misin kameraya? Kendi kendine yazıyorsun, geçiyorsun.
Evet.
Bir dakika.
Kalemim düştü, bir dakika. Ama üşümekten alamıyorum. Kağıtlarım da uçtu.
Bekle, tamam.
Ben şu an mahvoldum.
Bekle, heyecan verecek kağıt.
3 su oldu.
Tamam.
Onun.
Aa.
3 soru, son 3 soru. Hadi.
Hadi.
Soru. Heyecan büyük. Kaç kaç şu anda durum?
Bilmiyorum. Videodan sayarız.
Aynen bilmedik.